Yılın dördüncü kabine toplantısı yerel seçim molasının ardından yapıldı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığındaki toplantıda en kritik başlık İran-İsrail gerilimiydi. Masada emekli maaşları ve enflasyonla mücadele de vardı.
İran-İsrail gerilimi, Gazze'deki insanlık dramı, enflasyon, fahiş fiyatla mücadele ve emekli maaşları. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir buçuk aylık aranın ardından kabineyi işte bu sıcak başlıklarla topladı.
iki bin yirmi dördü emekliler yılı olarak ilan ediyoruz.
Son toplantı dört Mart'ta yapılmış, yerel seçim molası verilmişti. En sıcak başlık İran ve İsrail arasında yükselen tansiyon olurken gerilimin sona ermesi için yürütülen diplomasi trafiği ele alındı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve MİT Başkanı İbrahim Kalın mevkidaşlarıyla yaptıkları görüşmelerin detaylarını aktardı. Gazze saldırılarının durdurulması, ateşkesin sağlanması için atılacak adımlar da masadaydı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu ay içinde İran başkenti Bağdat'a resmi ziyaret yapacak. Terörle mücadele kapsamında sınır ötesinde yeni bir operasyon daha gündemdeyken yapılacak kritik ziyaretin hazırlıkları ele alındı.
Bu yaz itibariyle Irak sınırımızın güvenliğini de temin etmiş olacağız.
Hayat pahalılığıyla mücadele için atılacak adımlar konuşulurken emeklilerin maaş zamları, asgari ücretlilerin ve dar gelir grubunun desteklenmesi gibi başlıklar da masadaydı.